Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ed-dersu rabi'u. Ed-dersu rabi'u. Er-rabi'u dördüncü. Ed-dersu rabi'u. El beytu. El beytu sonu u ile. El beytu. Başına fi geldiğinde içinde de manasında el beytu ney? Ev. Fil beyti. Burada fil beytu demiyoruz. Fil beyti fi geldiğinde, ala geldiğinde başına. Bunlara harfi cer denir. İla min gibi harfi cer geldiğinde ismin başına sonundaki u i halini alır. İleride göreceğiz un da in halini alır. Evet, el beytu, fil beytu demiyoruz. Fil beyti diyoruz. Son harekeyi i yapar. Fi. Burada da normalde fi uzun söyleriz uzatarak ala fi. Fakat elif lamdan önce geldiğinde fi kısa geçiş yaparız ve bu el beytu buraya baktığımızda elif lamın elifi cümlenin başında ise şu elif söylenir. E şeklinde el beytu. Fakat kendisinden önce bir harf veya bir kelime geldiğinde söylenmez. Burada fi el beyti değil fil beyti ve kısa. Fil beyti evde, evin içinde. Evet, fil mescidi, el mescidu mescid, fil mescidi mescitte, mescidin içinde. Ala ney üstünde, bir şeyin üstünde. Alel mektebi, el mektebu masa, yazı masası. Alel mektebi masanın üstünde, masanın üzerinde. Es-seriru yatak, es-seriru yatak. Alel seriri yatağın üzerinde, yatağın üzerinde. Alel seriri yatağın üzerinde. Fil beyti, fil beyti evde. Alel mektebi, alel mektebi masanın üzerinde. Fil mescidi, fil mescidi mescitte, mescidin içinde, caminin içinde. Alel seriri, alel seriri yatağın üzerinde. Eyne nerede demek? Eyne Muhammedun, eyne Muhammedun, eyne Muhammedun. Muhammed nerede? Eyne Muhammedun. Muhammedun fil gurfeti. Cevap nedir? Muhammed odada. El gurfetu oda. Fil gurfeti odada. Muhammedun fil gurfeti. Eyne Muhammedun? Muhammedun fil gurfeti. Eyne Muhammedun? Muhammedun fil gurfeti. Muhammed odada. Veya burada soruda Muhammed kelimesi ismi söylendiği için tekrar etmeye gerek yok. Cevapta Muhammed yerine o diyebiliriz. Huve, o demek huve. Muhammedun fil gurfeti yerine huve fil gurfeti diyoruz. Eyne Muhammedun huve fil gurfeti. Eyne Muhammedun huve fil gurfeti.
Ve eyne Yasirun? Ve eyne Yasirun? Eyne nerede? Yasirun Yasir. Ve eyne Yasirun? Ve Yasir nerede? Huve fil hammami. Huve fil hammami. Hammam banyo, hamam, banyo. Fil hammami. Huve fil hammami. O hamamda, banyoda. Ve eyne Yasirun? Huve fil hammami. Ve eyne Aminetu? Aminetu Amine bayan ismi. Muhammedun Yasirun sonu un ile olduğunu görüyoruz. İsimlerin erkek isimleri, istisnalar var. Hamzatu, Talhatu gibi göreceğiz birazdan. Aminetu bayan isimleri sonu u şeklinde biter. Aminetu dişilik t'si olsa da olmasa da Zeynebu şeklinde misal, bunları birazdan göreceğiz. Ve eyne Aminetu ve Amine nerede? Hiye fil matbahi. Şimdi burada Amine için o derken Türkçe'de erkek için de bayanlar için de o diyoruz. Fakat Arapçada erkekler için huve o manasında, bayanlar için ise hiye diyoruz. Hiye fil matbahi. El matbahu mutfak, fil matbahi mutfakta. Hiye fil matbahi. Ve eyne Aminetu? Hiye fil matbahi. Hiye fil matbahi. Eynel kitabu? Eynel kitabu? Kitap nerede? El kitabu. Eynel kitabu? Kitap nerede? Burada el kitabu alel mektebi, el kitabu kitap, alel mektebi masanın üzerinde diyebiliriz. El kitabu alel mektebi, fakat burada da yine isimlerde olduğu gibi kitabı tekrar etmek istemezsek el kitabu erkek kabul edilen bir, Arapçada bütün isimler yani isim kelimeleri ikiye ayrılırlar. Erkek kabul edilenler ve dişi kabul edilenler. Bunlar doğal erkeklik ve dişilik ve diğer kelimeler için de bu geçerlidir. Es-sa'atu dişi kabul edilir. Dişilik t'si vardır. El-kitabu dişilik t'si yoktur. Erkek kabul edilir ve dişilik t'si olmadığı halde dişi olanlar da vardır. Bunlar da çok az, sayıları azdır. Bunları da lügatlardan veya böyle dil öğrenirken kurslardan bunları ezberlememiz gerekir. Eşşemsu gibi misal, el-ardu gibi bunlar duyulduğunda öğrenmemiz gerekir. Evet, eynel kitabu huve alel mektebi, o masanın üzerinde diyoruz. Ve eyne saatu, saat nerede? Hiye ale seriri, o yatağın üzerinde. Niye burada huve dedik? Neden hiye dedik? Bundan dolayı el kitabu erkek kabul edilir ve bahsederken o derken huve diyoruz. Es-saatu dişi kabul edilir. O yüzden hiye diyoruz. Tekrar edelim. Eyne Muhammedun huve fil gurfeti. Eyne Muhammedun huve fil gurfeti. Ve eyne Yasirun ve eyne Yasirun huve fil hammami huve fil hammami. Ve eyne Aminetu ve eyne Aminetu hiye fil matbahi Hiye fil matbahi. Eynel kitabu? Eynel kitabu? Huve alel mektebi. Huve alel mektebi. Ve eyne saatu? Ve eyne saatu? Hiye alel seriri. Hiye alel seriri. Evet, burada bol bol tekrar ediyorum ki mantığı daha iyi anlaşılsın diye bu tekrarlardan her zaman bu tekrarları tekrar edelim. Hiçbir zaman kaçınmayalım tekrarlardan. Evet. Eynel kitabu? Eynel kitabu? El kitabu burada biz yani eynel kitabu önce bir sorulara bakalım veya daha doğrusu cevapları da verelim. Cevapları da yani buradaki yukarıdaki şekliyle değil, kendimiz bir cevap bulmaya çalışalım buna. Eynel kitabu, eynel kitabu, el kitabu alel mektebi, el kitabu alel mektebi veya huve alel mektebi, huve alel mektebi. Eyne Muhammedun, eyne Muhammedun, huve fil gurfeti, huve fil gurfeti, fil gurfeti odada, huve fil gurfeti. Evet. Eyne saatu, eyne saatu, es-saatu ala seriri, es-saatu ala seriri, ala seriri yatağın üzerinde veya hiye ala seriri, hiye ala seriri, hiye diyoruz. Neden? Çünkü saat dişi kabul edilir. Eyne Yasirun, eyne Yasirun, huve fil hammami, huve fil hammami, huve fil hammami. Eyne Aminetu, eyne Aminetu, hiye fil matbahi, hiye fil matbahi. Aminetu fil gurfeti, Aminetu fil gurfeti, Aminetu fil gurfeti, Amine odada mı? Naam hiye fil gurfeti diyebiliriz. Naam evet, hiye fil gurfeti evet o odada veya la hiye fil matbahi, hayır o mutfakta, la hiye fil matbahi. <clears throat> Eyasirun fil matbahi, eyasirun fil matbahi, naam huve, burada Yasir'den bahsediyoruz. Naam huve fil matbahi, evet o mutfakta veya la huve fil gurfeti, la huve fil gurfeti, hayır o odada. Men fil gurfeti, men fil gurfeti, Muhammedun fil gurfeti, Yasirun fil gurfeti. Ve men fil hammami, ve men fil hammami, kim banyoda, kim hamamda. Yasirun fil hammami veya Muhammedun fil hammami şeklinde burada örnekleri çoğaltabiliriz.
Mâzâ alel mektebi. Ma ne, alel mektebi masanın üzerinde ne? Bu ma iki manada kullanılır. Bir, ne manasında. Ma hâzâ de bunu gördük. Ma hâzâ, ma zâlike de gördük bunu. Ne manasında. Bir de ma olumsuzluk için kullanılır. Bunu da ileride göreceğiz. Burada olumsuzluk için misal ma alel mektebi iki manaya gelirdi. Bu z'yi almasaydık ma alel mektebi masanın üzerinde ne var veya masanın üzerinde değil manası da verilirdi burada. Bunu ayırt edebilmek için ma za denir. Ma za. Evet, bu farkı cümlelerimiz çoğaldıkça, derslerimiz ilerledikçe göreceğiz. Ma za geldiğinde bu ma olarak kullanıldığını bilmemiz yeterli. Ma za demek ne demek? Ma demek o da ne demek? Ma za ale seriri, ma za ale seriri. Yatağın üzerinde ne var? Es-sa'atu ale seriri, es-sa'atu ale seriri. Saat masanın üzerinde. Mâzâ alel mektebi, masanın üzerinde ne var? El kitabu alel mektebi, el kalemu alel mektebi şeklinde soruları sorup arkasından cevapları, uygun cevapları verebiliriz. Evet, tekrar edelim. Aynel kitabu, aynel kitabu, el kitabu alel mektebi, el kitabu alel mektebi. Eyne Muhammedun, eyne Muhammedun, Muhammedun fil gurfeti, Muhammedun fil gurfeti. Eyne sa'atu, eyne sa'atu, es-sa'atu ales seriri, es-sa'atu ala seriri. Eyne Yasirun, eyne Yasirun, Yasirun fil hammami, Yasirun fil hammami. Eyne Aminatu, eyne Aminatu, Aminatu fil matbahi veya hiye fil matbahi, hiye fil matbahi. Aminatu fil gurfeti, Aminatu fil gurfeti, naam hiye fil gurfeti, naam hiye fil gurfeti veya la hiye fil matbahi, la hiye fil matbahi. Eyasirun fil matbahi, eyasirun fil matbahi. Naam huve fil matbahi, naam huve fil matbahi veya la huve fil gurfeti, la huve fil gurfeti. Men fil gurfeti, men fil gurfeti. Muhammedun fil gurfeti, Muhammedun fil gurfeti veya Yasirun fil gurfeti, Yasirun fil gurfeti. Ve men fil hammami, ve men fil hammami. Yasirun fil hammami, Yasirun fil hammami. ماذا على المكتب؟ ماذا على المكتب؟ الكتاب على المكتب، الساعة على المكتب، القلم على المكتب. ماذا على السرير؟ الساعة على السرير، الساعة على السرير. <clears throat> Evet. Burada da alıştırma, buradaki alıştırma aslında son harekeyle alakalı. Ben söyleyeyim. Manalarını bunların biliyoruz zaten. Sadece duymuş olalım. El medresetu, bu okul. El medresetu, bazı yeni kelimeler de var burada. El medresetu okul. El medresetu okul. Fil medreseti, fil medreseti okulda manasını da vereyim o zaman. Fil beyti, fil beyti son harekeye dikkat edelim. Fi sonunu iyi yapar. Fil beyti evde, el beytu ev, el beytu, el gurfetu oda, el gurfetu ada. El hammamu banyo, el hammamu banyo, fil hammami banyoda, fil hammami banyoda. Fil matbahi, fil matbahi mutfakta, el mektebu, el mektebu yazı masası. Alel mektebi, alel mektebi masanın üzerinde, yazı masasının üzerinde. Alel kursiyyi, alel kursiyyi sandalyenin üzerinde. Es-seriru, es-seriru yatak. Alel kitabi, alel kitabi kitabın üstünde, üzerinde. Fil mescidi, fil mescidi mescitte. Burada cümlelerimiz var. Bunları tekrar edelim. Et-talibu fil camiati, et-talibu fil camiati, et-talibu fil camiati. Er-raculu, bunları dediğim gibi baştan birinci, ikinci, bunları yani bu videoları birkaç tekrar yapın. Birincisinde yavaş yavaş siz de bunları söyleyin birlikte. Anlamaya çalışın, durdurun, bilmediğiniz kelimeleri tekrar edin. Ve bir iki kere dinledikten sonra sadece dinleyerek anlamaya çalışın. Ve bunları bol miktarda bu pratikleri yaparsanız inanın bana Türkçeyi anlıyor gibi anlayacaksınız. Talibu fil camiati dendiğinde evet bunun manasını vermek hatta usanç verecek. Çünkü zaten direkt bunun manası anlaşılacak. Et-talibu öğrenci, fil camiati üniversitede. Evet, er-raculu fil mescidi, er-raculu fil mescidi, er-raculu fil mescidi. Bu da tabii ki ama tekrardan geçiyor. Fazla tekrar etmeyen, ben zaten bu cümleyi anladım diyen hakikaten de okuduğunda anlar. Yavaş yavaş okur, anlamaya çalışır. Fakat birisi konuşurken bunu anlaması biraz zor olur. Çünkü kulak aşinalığı olmadığı için. Ayna taciru, ayna taciru, ayna taciru, huve fid dükkani, huve fid dükkani, huve fid dükkani. El kalemu alel mektebi, el kalemu alel mektebi, el kalemu alel mektebi. Bir de bu cümle cümle bu söylenirken, bol tekrar edilirken anlaşıldığında, anladığımızda bu bizi motive edecek. Anladıkça daha çok şevkimiz artacak öğrenmeye. Anlayabiliyormuşum düşüncesi de hasıl olacak inşallah. Eyne Zeynebu, eyne Zeynebu. Buradan da yine görüyoruz. Zeynebun değil, Zeynebu diyoruz. Eyne Zeynebu, Zeynep nerede?
Hiye fil gurfeti, hiye fil gurfeti. Eynel varaku, eynel varaku, kağıt nerede? Huve alel mektebi, huve alel mektebi. O masanın üzerinde. El varaku ney? Erkek kabul edilen bir isimdir. O yüzden huve diyoruz. Huve alel mektebi, o masanın üzerinde. Eynel mudarrisu, eynel mudarrisu, eynel mudarrisu, huve fil fasli, huve fil fasli, huve fil fasli. Eyne Yasirun, eyne Yasirun, eyne Yasirun, huve fil mirhadi. El mirhadu tuvalet, fil mirhadi tuvalette. Eyne Yasirun, huve fil mirhadi, huve fil mirhadi. Eşşemsu vel kameru fis semai, eşşemsu vel kameru fis semai, eşşemsu vel kameru fis semai, eşşemsu güneş, vel kameru ve ay, fis semai gökte, gökyüzünde. Evet, men fil fasli, men fil fasli, men kim, fil fasli sınıfta, sınıfta kim, yani sınıfta kim var, men fil fasli. Tekrar edelim ve anlamaya çalışalım. Et-talibu fil camiati, et-talibu fil camiati, er-raculu fil mescidi, er-raculu fil mescidi, eyne taciru huve fil dükkani, eyne taciru huve fil dükkani, el kalemu alel mektebi, el kalemu alel mektebi, eyne Zeynebu hiye fil gurfeti, eyne Zeynebu hiye fil gurfeti, eynel varaku huve alel mektebi, eynel varaku huve alel mektebi. Eynel mudarrisu huve fil fasli, eynel mudarrisu huve fil fasli, eyne Yasirun huve fil mirhadi, eyne Yasirun huve fil mirhadi. Eşşemsu vel kameru fis semai, eşşemsu vel kameru fis semai, men fil fasli, men fil fasli. Evet, son olarak da burada isimlere bir bakalım. Şöyle, gerçi bunu bir sonraki videoda bu kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, ömür dediğimiz olay çok kısa. Kıymetini bilelim. Boş vakitlerimizi inşallah hayırlı işlerde, ilimle, bilimle meşgul olarak geçirelim. İbadet etmiş gibi oluruz inşallah. Ve günlük olarak kendimize zaman, zaman ayıralım. Planlı bir şekilde bu çalışmaları yapalım. İnşallah önümüzdeki dönemlerde yavaş yavaş derslerimizi ilerlettiğimizde aslında anlamanın da aslında konuşmanın da o kadar zor olmadığını göreceksiniz inşallah.
Evet, Rabbim takip edenlerden, izleyenlerden, istifade edenlerden razı olsun. Evet, fakat genelde dille alakalı olsun, ilimle alakalı olsun genellikle rağbet az sayıda. İnşallah sayılarımız artar. Evet, bana da dua edin inşallah. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.